Ve dört yılda bir yaşanan halving gerçekleştiğine göre şimdi önümüze daha net şekilde bakma zamanı bence geliyor derken Bitcoin için güzel haberler de gelmeye devam ediyor. Kripto para analiz şirketi Market Science çok yeni bir araştırma yaptı ve kısa bir süre içerisinde Bitcoin yüzde yetmiş yedi ihtimalle on bin dolar olabilir dedi ama dikkat edin dostlar, yüzde yüz demedi. E bunu diyemez zaten. Bugün işte bu raporu şöyle detaylıca analiz edeceğiz ve önümüze aslında bir ışık yakmaya çalışacağız. Tabii ki de ben onun raporunda paylaştıklarını sizlere aktaracağım ama kendi fikirlerimi de söyleyeceğim dostlar. Hani şunu demiyorum ama şimdiden söyleyeyim, gidin hemen böyle Bitcoin alın demiyorum. Onu yaparsanız üzülme ihtimaliniz de var. O yüzden doğru hareket taktikleri için bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin ve bu videoda bakın bir de Bitcoin'de ekstra hareket olabilecek bir tarihi de sizlerle paylaşacağım. Ve şunu da konuşacağız dostlar, bakın çok önemli bir konu. Bundan birkaç sene önce Bitcoin'i kötüleyen, işte her kötülediğinde de Bitcoin'in fiyatını böyle birkaç bin dolar düşüren ve sanki bunlar hiç olmamış gibi tam bir sene önce işte kendi kripto parasını çıkaracağını açıklayan Amerika'nın iki yüz senelik geçmişiyle belki de en büyük bankası olan J P Morgan'dan da çok sıcak ve çok önemli haberler var. Az sonra zaten hepsini analiz edeceğiz. Siz sadece arkanıza yaslanın, sesi açın, izlemeye devam edin. Ve bir de dostlar, bir de ne var biliyor musunuz? Nihayet hani artık dedik ya halving halving dedik ve onu da artık bitirdik. Ben şunu söyleyeceğim size. Kendimi sanki böyle yeni yıla girmiş gibi hissediyorum. Ya sizde de böyle bir şey oluyor mu? Gerçekten yorum olarak yazın. Neyse, artık biliyorsunuz Bitcoin'de düzlüğe çıktığımıza göre bu olay Bitcoin'in fiyatını acaba ateşleyebilir mi? Madenciler mesela, madenciler abi, onların hareketleri de merakla bekleniyor. Neden biliyor musunuz? E çünkü abi bakın dört senedir on dakikada on iki buçuk Bitcoin kazanmaya alışmış madenciler diye bir gerçek var ortada. E şimdi bu madenciler Bitcoin'de artık bir satış baskısı yaratabilirler mi? Yoksa ellerindeki Bitcoin artık daha kıymetli olarak görüp satmak yerine saklamak mı isterler? Bunları da analiz edeceğiz dostlar, hiç merak etmeyin. Ve bir de bambaşka yerlerden Bitcoin adına da çok güzel haberler, çok güzel olaylar gelişiyor. Chicago Ticaret Borsası'nda yani C M E'de halving dönemiyle birlikte vadeli Bitcoin işlemlerine ilgi inanılmaz arttı. Bakın vadeli işlemleri ben gerçekten sevmesem de bu çok iyi bir şey. Çünkü on bir bin sekiz yüz dolara Bitcoin'in yükseliş ihtimali var orta vadede ama tabii ki de hani dünden yarına hemen bugün olacak demiyorum. İşte bu on bir bin sekiz yüz olayı dahil Bitcoin'de ve altcoin'lerde en önemli olayları masaya yatıracağız. Konuşulmayanları konuşup Bitcoin'in yükselmesini sağlayabilecek en önemli direnci içeren teknik analizi ve Ethereum, Ripple X R P, X L M dahil tüm altcoin'leri etkileyebilecek altcoin market cap analizinde en güncel şekilde yapacağız dostlar ve bakın para kazanma şansı yakalamak için alalım mı satalım mı, ne yapalım, yani nereden girmek mantıklı olabilir gibi sorulara da şöyle yatırım tavsiyesi vermeden cevap vermeye çalışacağız. Hangi altcoin genel olarak mesela piyasa düşse bile yükselebilir, bunu da söyleyeceğim dostlar.
Bu arada bu videonun hemen altında Telegram sohbet grubu linkim de var. Oraya da mutlaka gelin. Hepinizi bekliyorum. Merak ettiklerinizi orada çok daha fazla kişiye de sorabilirsiniz ve sohbete de katılabilirsiniz. Bir de bir de ne başladı dostlar? Mayıs ayı Ledger çekilişimiz de çok çok yeni şekilde başladı. Siz de buna çok kolay bir şekilde katılmak isterseniz hemen aşağıda bir form var. O formu doldurup kanalıma abone olun. Abone ol butonu yanındaki zile dokunun. Videolarımı beğenip yorumlarınızı da mutlaka şöyle aşağıya yazın dostlar. Hadi bakalım şimdi koltuklara kurulun. Bam bam başlıyoruz. Önce Bitcoin'in yüzde yetmiş yedi ihtimali önümüzdeki hafta on bin dolar olabileceğini söyleyen kripto para analiz şirketi Market Science'ın bu güzel raporunu şöyle bir analiz edeceğiz ve bakalım gerçekten olabilir mi? Olursa bizler nelere dikkat etmeliyiz? Hani böyle on bin dolar oldu diye şöyle balıklama dalıp hemen böyle hiçbir şeye bakmadan Bitcoin almalı mıyız? Bu raporda demin dediğim gibi Bitcoin'in on bin dolar bölgesine yükselebileceği söyleniyor ve buna dayanak olarak da vadeli işlem borsası C M E'de hafta sonları işlem yapılamadığı için Cuma'dan pazartesiye o gap dediğimiz fiyat boşlukları var ya, onlar oluşabiliyor. Oluşan bu boşlukları da Bitcoin eninde sonunda tekrar yükselerek veya düşerek tamamlıyor fikrine dayandırıyorlar ve gerçekten aslında Bitcoin'in vadeli işlemlerine baktığımızda şu an dokuz bin üç yüz ile on bin dolar arasında bir fiyat boşluğu oluştuğunu gerçekten görüyoruz ki bu harbiden iyi bir şey. Yani yatırım tavsiyesi olarak almayın ama Bitcoin'in C M E'deki geçmişine baktığımız zaman bir yığın fiyat boşluğu var abi ve bunları Bitcoin eninde sonunda dönmüş, dolaşmış, tamamlamış ve sadece bakın sadece bir tane var tamamlanmayan, o da on bir bin sekiz yüzde, yani bu deminkini söylemezsek, onu saymazsak. Dolayısıyla Bitcoin on bir bin sekiz yüz doları yükselirse anlayın ki bu fiyat boşluğu da dolduruldu demek. Ama onun önünde demin dediğim gibi dokuz bin üç yüz on bin dolar boşluğu var. Bu arada bu fiyat boşlukları neden önemli biliyor musunuz? Bakın çok gerçek hayattan bir örnek vereceğim size. Bir arkadaşım yaklaşık iki sene önce falan dedi ki, Bitcoin yüksekken söyledi bunu. Eren dedi üç bin dolar bölgesinde bir fiyat boşluğu var. Benim tek korkum Bitcoin'in dönüp dolaşıp oralara gelmesi ve o boşluğu tamamlama ihtimali dedi ve gerçekten bir süre sonra Bitcoin döndü dolaştı üç bin dolar seviyelerine geldi ve o boşluğu doldurdu. İşte şimdi de Market Science şirketi bunu söylüyor dostlar. Bitcoin on bin dolara yükselerek bu fiyat boşluğunu doldurabilir diyor. Buradaki tabii boşluğun bugüne kadarki en büyük boşluk olduğunu da söylüyor ama ben ona özellikle baktım, böyle bir şey yok. Yani en büyük boşluk değil, tamam büyük bir boşluk ama en büyüğü değil. Bu meşhur Kara Perşembe var ya, on iki Mart'ta yaşanan o skandal düşüş. İşte dokuz bin yüz ve sekiz bin üç yüz bölgesinde mesela şöyle hayvani bir boşluk oluşmuş. bin dolara yakın bir boşluk var ve Dikkat ederseniz Bitcoin on iki Mart düşüşünden sonra ne yaptı? Döndü dolaştı, o bölgeyi topladı. Yani o bölgeye tekrar geldi ve o boşluğu kapattı. Her neyse, bunlar aklımızda olsun, cebimizde olsun, çok önemli donanımlar ama sadece bir rapora göre de işlem açmak çok doğru olmayabilir. Bunun gibi bilgileri böyle derleyip ortak akılla hareket etmek daha doğru olabilir diyerek şimdi bir diğer çok önemli konu olan vadeli Bitcoin işlemlerine geçeceğim dostlar. Bakın o tarafta bir süredir artan bir ilgi var. Kurumsal paranın bir süredir Bitcoin'e gelmekte olduğu gerçeği var. Mesela fiziksel vadeli işlem platformu olan, yani hayali değil de gerçekten Bitcoin işlem yapan, Bitcoin'leri belki de Bitcoin'e hacim kazandıran Bakkt platformunda Mayıs ayıyla birlikte hacim bayağı arttı. C M E'de de mesela üç yüz doksan dokuz milyon dolarlık hacimle rekor seviyeye yükseldi. İşte bunlar var ya, bunlar önemli detaylar ama benim videolarımı zaten şöyle sıkı sıkıya takip edenler bilirler ki ben vadeli işlemlere gerçekten genel olarak karşıyım. Türev piyasadır. Yani Bitcoin'e giden paranın yolunu çok net değiştirir. Abi bazı şeyleri karmaşıklaştırmadan böyle basit düşünmek lazım. Bitcoin'e giden paranın vadeli işlem kendisine çeker. Çok düz mantık bir metafor yapacağım mesela yeni arkadaşlara en kolay şekilde anlatabilmek için. Kapalı çarşıdan aldığın gerçek altın, hani o altının fiyatının artmasına fayda sağlarken sonuçta miktarı azaltıyorsun. Bankadan aldığın dijital rakamdan ibaret olan altın, altının fiyatının artmasına çoğu zaman fayda sağlamaz ya. İşte aslında Bitcoin'de vadeli işlemler de böyle. Ama Bitcoin'in reklamı için genel olarak tabii ki de iyidir. O ayrı bir şey. Bir de bakın vadeli işlemlerin kontrat tarihlerine de ben çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü bittiği günlerde, bittiği gün periyotlarında Bitcoin'de ekstra bir hareket olabiliyor. Daha mesela iki üç hafta önce bunu yaşadık dostlar. Dolayısıyla ben şimdiden yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ama tarih veriyorum size. C M E'nin Bitcoin'de vadeli işlem kontratı bir Haziran'da doluyor. Dolayısıyla otuz bir Mayıs veya bir Haziran bugünlerde Bitcoin'e ekstra sert bir hareket gelebilir. Bu arada bu şunu söyleyeceğim. Bu tarihi ben aylar önce de paylaşmıştım biliyor musunuz sizinle. Teknik analizde Fibonacci'ye göre de otuz bir Mayıs bir Haziran döneminde Bitcoin'de ekstra sert bir hareket gelebilir. Bu dediğim olay daha çok C M E'de oluyor dostlar ama tabii ki de böyle her zaman yüzde yüz olacak diyemeyiz. E bunlar dışında bakın başta dediğim gibi geçmişte Bitcoin'i kötüleyen, her kötülediğinde de Bitcoin'i düşürüp muhtemelen şöyle alttan toplayan, ince ince alttan toplayan J P Morgan'da da yeni olaylar var. J P Morgan'ın Amerikan kripto para borsası Coinbase'e ve Gemini'ye hizmet vereceğine dair iddialar dönmeye başladı ortada. Yani düşünün abi, Amerikalı bu banka devi muhtemelen ilk defa bir kripto para şirketini bu şekilde müşteri olarak alıyor. Müşteri olarak kabul ediyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakın ben size söyleyeyim. Ben Amerikan düzeninde parayı yönetsem de veya yönetenlerle kurulduğum yıl olan ta bin sekiz yüz yetmiş birden beri onlara hizmet versem de artık kripto paraları kabul ediyorum. Böyle bir gerçek var demek dostlar. Ama şunu da söyleyeceğim. Varsın abi, varsın. Şu an J P Morgan bundan hiç fazlasını yapması gerçekten hiç ihtiyacımız yok. Ve hani şunu söyleyeyim, su akıyor yolunu buluyor. Ben kaç senedir bu işin içerisindeyim ve bunu görüyorum dostlar ama J P Morgan'ın Bitcoin ve altcoin'lere uzun vadede şöyle güzel bir etkisi olabilir. Her şeye rağmen Bu hani yatırım olaylarına, yatırım piyasasında büyük paraları elinde tutanlarla Bitcoin ve altcoin'ler arasında harikulade bir köprü vazifesi görebilir mesela. Ama şunu demiyorum abi, bakın gidip J P Morgan üzerinden işlem yapacaklar veya yapmayacaklar gibi bir şey söylemiyorum. O basit kalıyor çünkü. O noktada değilim ben. Yani iki yüz senelik J P Morgan markasıyla Bitcoin ve altcoin'lerin bir araya gelmesinden bahsediyorum. Yani bu sektörden iki şirketi resmi olarak J P Morgan'ın müşteri olarak şu an kabul etmesinden, bununla başlamasından bahsediyorum. Bunun doğuracağı algı uzun vadede çok daha başka olabilir. Biliyorsunuz Amerika ülke olarak Bitcoin ve altcoin'lerde Çin'le birlikte daha özel bir yere sahip. E, Amerika kripto paraları biliyorsunuz çok uzun süre reddetmişti. İşte mahkemeler bilmem neler falan. Ama şimdi geldiği noktada belki de en büyük bankası onu tanır hale geldi. İşte bu nedenle su akıyor yolunu buluyor diyorum ama dediğim gibi bu tür gelişmeler zamana yayılan şeyler. Yani bugün yarın bitti gitti olacak diye bir olay yok. Bu arada bunları merak ediyorsanız, Bitcoin'in tarihini merak ediyorsanız en basit başlama yolu Banking on Bitcoin belgeselini izlemek dostlar. Bunu da şöyle araya dipnot olarak düşmüş olayım. Bunlar dışında Bitcoin'in bu son aylardaki yükseliş performansını konuşacak olursak teknik analizden önce, daha bugünleri konuşacağımız teknik analizden önce dostlar, bunda en büyük lokomotif güç ekonomik belirsizlikler olabilir. Mesela Silvergate Bankası'nın yaptığı bir araştırma var. Diyorlar ki iki bin yirminin ilk üç ayında Bitcoin alım satım işlem hacmi tüm dünyada tam yüzde yetmiş beş yükselmiş. Bu zamanlama tam da dünya ekonomisinin işte böyle bir koronavirüsün etkisiyle belki belirsizliğe sürüklendiği o ana denk geliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla evet, Bitcoin'e inanan yatırımcıların bir kısmı da parasını korumak için belki de Bitcoin alıyor olabilirler. Bunlar dışında şimdi isterseniz neye geçelim? Bitcoin ve altcoin'lerin teknik analizine şöyle bir gelelim ve düşer mi, yükselir mi? Hangi seviyeler çok kritik? Bunların hepsini şöyle bir cevaplamaya çalışalım dostlar. Bakın buraya çok dikkat. Biz şu an bir yükselen takoz içerisinde gidiyoruz. Bunu gerçekten emin şekilde söyleyebilirim ve Bitcoin'de yükselen takozlar sıklıkla görülebiliyor ve sonu da her zaman olmasa da genelde düşüş olabiliyor. Bakın mesela şu an görüyorsunuz on iki Mart'tan beri bu hattın içerisinde Bitcoin sanki böyle sinsi sinsi yükseliyor. Hatta bir ara on bin doların üzerine çıkarak takozu da ters şekilde böyle bozacaktı ki tam da ne oldu orada? Çizdiğim yerlerde Bitcoin dirençle karşılaştı ve hemen geri toparladı ve hattın içerisinde tekrar süzüle süzüle üç yükseliş beş düşüş tarzıyla böyle süzüle süzüle gitmeye başladı. Ha dün mesela Telegram'da da yazdım dostlar. Telegram'a katılmadıysanız linki de aşağıda, mutlaka katılın. Dedim ki Bitcoin'in şu an on bin dolara yükselmesi bu takozu katiyen bozmaz. Hala hat içerisinde kalabilir ve düşüş beklentisi devam edebilir. Dolayısıyla bu takoz tamamen iptal oldu, artık düşüş falan olmayacak gibi bir durum için, yani takozdan kaynaklı bir düşüş beklentisi olmayacak diyebilmek için bence şu an bizim net şekilde, bakın çok net şekilde on bin iki yüz doları görmemiz lazım ve oradaki direnci kırıp bizim onun üzerinde tutunmamız lazım. Ama zaten ona gelene kadar biliyorsunuz şu an önümüzde ne var? dokuz bin yüz dolar var. dokuz bin yüz doların üzerinde Bitcoin'in tutulması lazım. Bunu ben üzerine basa basa söylüyorum. Hatta pazartesi günkü Bitcoin halving özel canlı yayında da söyledim. Yani dokuz bin yüz doların üzerine orada çıktık, canlı yayın esnasında çıktık ama ne oldu? Tutunamadık. dokuz bin yüz dolar üzerinde kalamadık ve bakın şunu söyleyeceğim. Bize şu gerekmiyor. Bir anda böyle beş yüz dolar, yedi yüz dolar, bin dolar yükselen bir Bitcoin gerekmiyor. Bize daha sakin yükselişler gerekiyor belki de ve dokuz bin yüz üzerinde tutunamadığımız için ne oldu? Ne oldu? sekiz bin beş yüz dolarlara geri geldik. Dolayısıyla şu zamanlarda belki de en iyi şey ne biliyor musunuz? Belki de hani böyle desteğe yakın yerlerden alıp dirence yakın yerlerde satmak. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmasın dostlar ama şu takoza baktığımızda eğer bakın on iki Mart'taki o sert düşüşten sonra hiçbir şeyle ilgilenmeden her şeye gözümüzü kapatıp belki de direkt abi desteğe yakın yerlerden alıp dirence yakın yerlerde satsaydık çok iyi para kazanabilirdik. İşte tam da bu nedenle bazen basit düşünebilmek, basit olabilmek gerçekten çok önemli bir yetenek. Çok bilgi depoladığımız zaman orada onu sorduk, burada bunu sorduk. Her şeyi böyle kafamıza karman çorman attığımız zaman o kadar bilginin içerisinde kaybolup yolumuzu unutabiliyoruz dostlar. Ben de tabii burada farklı fikirleri olabilecek en yalın haliyle sizlerle paylaşarak tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden önümüzü en basit şekilde aydınlatmaya çalışıyorum. O yüzden bakın fark etmişsinizdir. Teknik analizde de olayı çok basit tutmaya çalışıyorum. Herkesin de belki de anlayabilmesi için. Neyse dostlar, şimdi şu ana gelelim, şu ana gelelim, kritik noktaya gelelim. sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüz dolarda zaten şu takozun alttan bir desteği var. Burası net. Bitcoin sekiz bin üç yüz doların altına düşerse mesela sekiz bin sekiz bin yüz dolar civarlarına düşer ve buralarda kalırsa, hemen arkasından takozun içerisine kendisini hemen atamazsa anlayın ki, anlayın ki bakın takoz çalıştı ve peşinden daha da sert bir düşüş gelebilir. Bir ihtimal gelebilir. Yalnız tabii ki de şunu söyleyeceğim. Hiçbir şeyde yüzde yüz kesinlik diye bir şey yok. Bunu ben özellikle yeni arkadaşlar için vurgulamak istiyorum. Takoz çalışır ve düşersek de ilk tutunacağımız yer muhtemelen yedi bin beş yüz yedi bin yedi yüz elli meşhur bölge olur artık. Dediğim gibi takozun genişliği nedeniyle toparlayacak olursak Bitcoin teknik olarak on bin iki yüz dolara kadar bile yükselse, on bin iki yüze kadar bile gelse hala düşüş beklentisi devam ediyor dostlar. Halving videolarımda da bu arada bolca söyledim. Halving biter bitmez hemen böyle bir sert bir yükseliş beklememek lazım ki olmadı da zaten. Ama aralarda elbette silkelemeler olacak. Düşe kalka Bitcoin bence uzun vadede yükseliş odaklı senaryosuna devam edecek. Yani devam edebilir dostlar. Sonuç olarak bakın önemli seviyeleri söyleyeceğim size. dokuz bin yüz on bin iki yüz bölgesi yükselişte, düşüşte de sekiz bin üç yüz altında yedi bin yedi yüz elliye kadar yolu olabilir dostlar. Halving sonrasında da Bitcoin'in fiyatını etkileyebilecek o değişen durumlarla ilgili size birkaç bir şey söyleyeceğim. Bitcoin'in üretim maliyeti en iyi ihtimalle şu an ne kadar biliyor musunuz? on iki bin dolar. Ortalamada da on dört bin dolar civarı. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte Bitcoin'in fiyatının daha da yükseldiği bir durumda şalteri kapatmadan üretime tam gaz devam etmek isteyen madenciler artık eskisi kadar ne olacak? Kar edemeyeceği için. Çünkü on dakikada on iki buçuk yerine altı yirmi beş Bitcoin kazanacak. Yani kazanmaya başladı zaten.
Dolayısıyla ne yapabilir? Üretim maliyeti ortalama altı bin dolara gelen Bitcoin'lerini eğer saklıyorsa on dört bin on beş bin dolar bandında satarak o karlarını birazcık böyle bir dengelemek isteyebilirler. Bunları da zaten önümüzdeki bölümlerde şöyle bir iş biraz daha netleştikçe analiz edeceğiz dostlar diyerek şimdi de nereye geçelim? Elinizdeki Ethereum, Ripple X R P, Stellar her altcoin'i istisnasız etkileyebilecek altcoin market cap analizine de ben şöyle bir geçmek istiyorum. Öncelikle bakın bu konuda ben şunu söyleyeceğim. Daha önceden söylediğim gibi Bitcoin'de halving dediğimiz o blok yarılanması var ya, bunun bitimiyle neredeyse tüm altcoin'lerin üzerinden o satış baskısı bir kalktı. Yani hafif hafif bir yükseldiler fark ettiyseniz. Bu arada ben aslında genel olarak altcoin'lerin tüm altcoin'lerin market cap'ini şu an Bitcoin'in grafiğine çok benzetiyorum. Sadece burada tek bir fark, kısa vadede bir alçalan takoz var ve o sınırında şu an tüm altcoin'lerde tam da ucundayız, biliyor musunuz? Dolayısıyla hani şu an böyle bir sanki var olma savaşı içerisindeler. Potada kalmak ve düşmemek için adeta böyle canhıraş mücadele ediyorlar dostlar. Hem takozun direncini kırıp biraz daha böyle bir yükselmek için hem de Fibonacci'den gelen o yetmiş altı milyar dolara denk gelen eskinin direnci şimdinin desteği olan o bölgede tutunabilmek için e bir bakıma da çift taraflı böyle bir mücadele var. Ve bir önceki altcoin market cap videomuzda analiz ettiğimiz gibi ve sizin de şu an gördüğünüz üzere tüm altcoin'ler yetmiş iki ve yetmiş dört milyar dolardaki desteklerde gayet güzel tutundular. Halving baskısı da kalmadı. Dolayısıyla buradan bir miktar yükseliş yönünde bir hareket gelirse bakın ilk durağımız neresi olabilir biliyor musunuz? seksen bir milyar dolar bölgesi olabilir. Ama biliyorsunuz abi burada bir de flama var. Yani bir flama oluşumu var ki bu da aslında teknik olarak düşüşü işaret ediyor olabilir ama bu flama her zaman çalışmıyor. Bunu da söyleyeyim. Yalnız çalıştığında da çok fena çalışabiliyor. Bu flamanın çalışıp altcoin'lere bir düşüş getirip getirmeyeceğini de önümüzdeki günlerde biraz daha böyle bir net görmek isterseniz de takozun yukarı yönlü kırılıp kırılmadığına bir bakmak lazım. Yani kırılacak ve yukarı yönlü kırılıp orada tutunması gerekiyor dostlar. Yani şu an evet altcoin'lerde bir karar aşamasındayız. Yani bir süre ortamın böyle bir netleşmesini beklemek, Bitcoin'in yapacağı hareketi görmek bence biraz mantıklı olabilir. Neticede biliyorsunuz abi neredeyse tüm altcoin'ler işte Bitcoin'in hareketini bekliyorlar. Ona göre birazcık pozisyon alıyorlar. Yine de orta vadede benim beklentim olumlu. Çünkü dediğim gibi halving'den önce gelen o satış baskısı artık bence yavaş yavaş ortadan kalkıyor ama tabii ki de yatırım tavsiyesi olarak bu söylediklerimi lütfen almayın dostlar. Tüm altcoin'ler içerisinde de şunu da söyleyeyim, başta söylediğim soruya cevap vereyim. Tüm altcoin'ler içerisinde Ethereum iki nokta sıfır rüzgarı nedeniyle önümüzdeki süreçte pozitif olarak ayrışabilir. Bir de mesela Waves'i konuşalım abi. Waves son bir iki günde güzel yükseldi. yüzde on beş civarı bir kar bıraktı ama çok öne çıkan bir haberi var mı? Yok. Dolayısıyla her zaman olmasa da genelde bu altcoin'lerde şöyle bir olay var. Özellikle boğa sezonlarında, bu yükseliş sezonlarında sırası gelen yükseldiği için Kârı alıp henüz yükselmemiş başka bir coin'e geçmek de mantıklı olabiliyor. Yani bunu niye söylüyorum? Çünkü şu dönemde boğa sezonunda bile değiliz ve yüzde on beş kar bence tatmin edici bir oranı olabilir. Tabii ki de isteyen istediğini yapabilir ama yüzde on beşten sonra beklentini onu da netleştirmek lazım. Yani kısa vadeli portföyde ne bekleniyor? Yani yüzde kırk mı bekleniyor? Şu ortamda yüzde elli mi veya yüzde yüz mü bekleniyor dostlar? Ne yapsın yani bu coin daha? Bu arada Waves'e yatırım yapıyorsanız veya şöyle uzaklardan bir yerlerden göz ucuyla kesiyorsanız bence Waves'in C E O'sunu Twitter'da mutlaka takip edin dostlar. Açıkladığı haberler, yenilikler Waves'in fiyatını artırabiliyor. Biz bunları çünkü takip ederek geçmişte benzer satış fırsatları yakalamıştık. Dostlar evet, Ledger çekilişimiz başladı biliyorsunuz. Yepyeni çekiliş Mayıs ayına özel. Bu videonun altında linki var. O linki doldurarak, o linkteki formu doldurarak, kanalıma abone olup zile dokunarak, videolarımı beğenip yorumlarınızı şöyle aşağıya tam gaz yazarak siz de bu çekilişe birkaç dakika içerisinde katılabilirsiniz. Telegram kanalımda yine videonun altında var. Oraya da gelmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz. Bam bam.